Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki trenle çarpışma yapacağız arkadaşlar. Biraz önce tren geçti. Gördünüz zaten, bugün trenle çarpışmayı ise öyle normal arabalar değil. Bugün ne geliyor? Göstereyim mi? Ne geliyor? Oyuncak arabalar tabii ki. Oyuncak arabalarla daha önce trenle hiç çarpışmamıştık. Çok merak ediyorum gerçekten. Kahramanlarımız çok sabırsız, heyecanlı bir şekilde dans ediyorlar. Ve oyuncak arabalarımızdan Bugatti Veyron'u izleyeceğiz. Çok güzel gözüküyor. Yanında Lamborghini Sian var. Hemen burada Laraki bizler olacak. Daha sonra BMW M3 var burada. Eski bir M3 gördüğünüz gibi. Hemen burada Tofaş Şahin var. Oyuncak arabalarımızdan ve SSC Tuatara bizlerle. Bugün oyuncak arabalarla trenle çarpışacağız arkadaşlar. Çok zor olacak. Yani oyuncak arabaların performansını ve sağlamlığını çok merak ediyorum. Önce ben başlayacağım. Bakalım trenle çarpışmada neler olacak. Çok merak ediyorum gerçekten. Siz de bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve başladım abi. Allah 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 Allah. Abi bu araba ne biçim? <laughs> Yerinde durmuyor. Çok zor kontrol etmek. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bakın yoldan çok çıkarsa diskalifiye ederim arkadaşlar. Ama biraz çıkarsa sıkıntı yok. Şu an sadece dikkat etmem lazım. Kendi kendimi bile diskalifiye ederim. Ettim bile. Abi ne yaptım ya? Abi kendi kendime diskalifiye ettim resmen ya. Yoldan çok uzaklaştım arkadaşlar. Bu kadar uzaklaşmayı devam ettiremem. Kendimi bile devam ettiremem. Maalesef diskalifiye ile başladım. Batman'le devam ediyoruz. Lamborghini Sian'ı kullanacak. Bu arada tren de geçiyor. Neyse bir sonraki seferini bekleriz. İnanılmaz bir gün olacak. Oyuncak arabalarla trenle çarpışma günündeyiz arkadaşlar. Zor olacağını söyleyeyim. Zaten trenle çarpışmalarımız çok seviliyor ve çok da zorlu oluyor. Kazanan çok az oluyor ve bugün ilk performans benden geldi. Maalesef trenle bile çarpışamadan diskalifiye oldum arkadaşlar. Şimdi Lamborghini Sian izliyorsunuz. Batman'le performansına bakacağız. Bakalım nasıl olacak. Beraber göreceğiz. Şu an için Lamborghini Sian'la Batman'i izliyoruz abi. Şimdilik bir sıkıntı yok. Yoldan çok çıkmaması lazım. Bakın yine söylüyorum. Biraz böyle aşağı falan inerse sıkıntı yok. Ama böyle çok uçarsa sağa sola devam ettiremem, diskalifiye ederim. Haberiniz olsun. Şimdilik Batman'in performansı Lamborghini Sian'la çok güzel gidiyor ama henüz tren yok. Acaba tren korktu mu diye sorabiliriz kendimize. Korkmuş da olabilir. Birazdan göreceğiz. Eğer korktuysa Lamborghini Sian'ı büyük bir alkışla kutlamak lazım. Şu an için Batman devam ediyor performansına. Oyuncak arabalarımız trenle çarpışıyor bugün arkadaşlar. İlk çarpışma daha yapamadan ben diskalifiye oldum. Bakalım Sian neler yapacak. Şu an hala tren yok abi.
Enteresan. Gerçekten enteresan. Yani şimdiye kadar bence trenin çıkması lazımdı karşımıza. Abi korkuyor ya. Bu kadar basit, korkuyor. Mesela bu çıkmalara devam ettiririm abi. Bunlara sıkıntı yok. Yoldan çok uzaklaşmaması lazım. Bunlara devam ettirebilirim. Sıkıntı yok abi. Devam abi. Devam, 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 devam. Batman devam ediyor Lamborghini Sian'la bugün. Oyuncak Lamborghini Sian'la. Bakalım devamında nasıl olacak? Durumlar çok merak ediyorum. Henüz tren karşımıza çıkmış değil. Abi tren korktu ya. Cidden korktu tren, ben size söyleyeyim. Çünkü hala çıkmadı. Şimdiye çıkması lazımdı abi. Biraz daha devam ettiririz. Hala gelmezse tabii ki kazanmış sayacağız arkadaşlar. Lamborghini Sian devam ediyor şu an için. Dikkat ki tren geliyor. Oo, bu ne abi, konuşamadım bile. O kadar hızlı vurdu ki yine abi arabadan ne yapıyorsun? Abi arabadan insene ya. Atla. Aferin. Abi bu ne ya? Lambo. Abi oyuncak arabayı bile mahvetti bıraktı bu tren ya. Hiç acımıyor arkadaşlar. Acısı yok bu trenin. Kimseye acımıyor ve oyuncak Lamborghini Sian'ımızı da paramparça etti. Yaktı, küle çevirdi resmen. Bu trenle ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız bilmiyorum. Umarım Baldi bugün başa çıkabilir trenle. Bugatti Veyron karşınızda. Bir nedir arabamız? Oyuncak Bugatti Veyron. Bakalım trenle çarpışmada neler olacak? Şu ana kadar abi dikkat et ya. Abi araç çok hızlı arkadaşlar. Kontrolleri çok zor. Biraz önce beni gördünüz yani. Kontrol edemedim diye aşağı düştüm. Diskalifiye oldum. Umarım Baldi aynısını yaşamaz. Şu an için Bugatti Veyron devam ediyor performansa, sakin. Abi bunu yapma ya. Abi bunu yapma ya. Abi çarpışamadan diskalifiye olmak nedir ya? Hadi ben hata yapıyorum Baldi. Sen bari yapma. Gel benim yanıma gel abi. Gel benim yanıma gel. Ortak kaderi paylaşanlar gel gel gel. Burada değil, gel yan tarafa gel. Gel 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 gel, tamam burada kal. Abi gördüğünüz gibi ikimiz de Baldi ile çarpışamadan diskalifiye olduk. Rezalet. Gerçekten rezalet. Umarım Recep abi aynı şeyi yapmaz. M3 ile Recep abi izleyecek, tren geliyor abi. Tren geliyor. Bir sonraki seferini bekleyeceğiz. Bakalım bugün neler olacak. Recep abi bekle abi, gitsin şu tren. Hadi şimdi çıkabilirsin. Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten biz resmen trenden korkuyoruz abi. Korktuğumuz için aşağı uçuyoruz ya. Arabayı kontrol edemiyoruz korkudan ve çarpışamadan diskalifiye oluruz. Tren bugün çok mutlu. Bizi yeniyor arkadaşlar. Ama Recep abiyi yeneceğini hiç sanmıyorum nedense. BMW M3'le Recep abi izliyorsunuz. Çok dikkatli bir şekilde gitmesi lazım arkadaşlar. Hem de çok dikkatli gitmesi lazım. Kontrollü gitmesi lazım. Düzgün kullanması lazım. Konuşamadım abi ya. Çok yeniliyoruz bugün ya. Gerçekten çok korkmaya başladım bu trenden. Ama Recep abi beni bugün biraz ümitlendirdi. Sanki kazanacak gibi geliyor arkadaşlar. Hadi Recep abi göster gücünü. Oyuncak BMW M3 ile Recep abi izliyorsunuz. Şimdilik bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani şu an baktığınız zaman herhangi bir problem gözükmüyor. Ama devamı nasıl olur?
Bilmiyorum. Bakacağız ve göreceğiz arkadaşlar. Şu an için Recep abi izlemeye devam ediyoruz. BMW M3 ile oyuncak M3 ile Recep abi trenle çarpışacak. Çarpıştığında neler olacak? Bilmiyorum. Bakacağız. Devam abi. Devam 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 abi, çok güzel gidiyor Recep abi. Lütfen abi kazan ya. Abi kazan artık ya. Hadi abi, tren hala yok. Çok güzel. Gayet iyi. Burada da çıkmazsa bu iş iyiye gidiyor. Vallahi çıkmadı. Abi çok iyi. Biraz daha gitsin. Hala çıkmazsa Recep abi otomatikmen kazanmış sayılacak. Çünkü tren korktu diyebileceğiz arkadaşlar. Ama hala yok. Çok iyi be. Vallahi çok iyi. Abi M3'ten korkulur tabii ki ya. M3 bu arkadaşlar. Tabii korkacaklar. Ve şu an için hala tren yok. Vallahi yok. Abi biraz daha gitsin. Hala tren çıkmazsa Recep abi otomatikmen başarılı sayılacak. Onu söyleyeyim şimdiden sizlere. Muhtemelen tren korktu. M3'ten de korkulur tabii ki. Ve şu an için Recep abi başarıya doğru, zafere tren. Allah seni ya. Abi atla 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 abi. Ah ah. Abi tam zafere gidiyoruz diyecektim. Galibiyete gidiyoruz diyemeden tren çıktı abi ya. Birazcık bize şans verse olmuyor. Yok abi, geliyor patlatıyor ya. Bununla nasıl baş edeceğiz? Bu trenle nasıl baş edeceğiz? Hiç bilmiyorum. Bakalım Demir Adam bugün Tofaş'la neler yapacak arkadaşlar. Oyuncak Tofaş Şahin'i Demir Adam kullanacak. Daha sonra SSC Tuatara'yı izleyeceğiz. Oyuncak SSC Tuatara. Onu da kaptan kullanacak. Bakalım göreceğiz. Kaydır abi. Boş ver. Abi çok canım sıkıldı arkadaşlar. Kimse treni yenemiyor. Herkes trene karşı başarısız oluyor. Bakalım Demir Adam oyuncak Tofaş Şahin'e neler yapacak? En merak ettiğim performanslardan bir tanesi. Umarım iyi iş çıkarır abi. Umarım. Bak umarım iyi iş çıkartır. Göreceğiz tabii. Yavaş abi, aşağı düşsen diskalifiye ederdim. Söyleyeyim. Dikkat et lütfen. Güzel. Tamam, bir sıkıntı yok abi. Yolun hizasında öyle aşağı doğru düşmedi. Sıkıntı yok abi. Devam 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 devam. Oyuncak Tofaş Şahin. Ne yapıyorsun abi ya? Oho. Abi düz gidemiyor ki bu araba ya. Çok hızlı abi. Oyuncak arabalar aşırı hızlı arkadaşlar. İlk kez bakın. İlk kez trenle çarpıştırıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam daha önce hiç getirmemiştik. Ha, getirdiysek de vallahi hiç hatırlamıyorum. Ben ilk kez trenle çarpışma yaptırıyoruz gibi geliyor oyuncak arabalarımıza. Tofaş Şahin şu an iyi gidiyordu abi. Tren gelecek mi? Çok merak ediyorum ya. Abi inşallah gelmez. İnşallah gelmez de kazanırız ya. Demir Adam hadi dostum. Ha, geliyor abi. Uçtuk. Patladık. Vallahi patladık.
Abi olacak gibi değil. Biz bu treni yenemeyeceğiz arkadaşlar. Yani bu tren o kadar güçlü ki ve o kadar acımasız ki bizi mahvediyor gerçekten. Hiçbir şey bırakmıyor. Arabalarımızı yakıyor, küle çeviriyor. Gerçekten durumlar hiç iyi değil. Ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Artık son oyuncak arabamızı izleme vakti. Şimdi karşınızda oyuncak SSC Tuatara ve Kaptan var. Kaptanı izleyeceğiz. Yani abi hiç ümidim yok ya. Gerçekten hiç ümidim yok. Siz yine favori arabanızı yazın. Hiç belli olmaz abi. Kaptana bir bakmışsınız. Vallahi adam bitirir yani. Hiç belli olmaz. Tabi şovunu yap. Yap bakayım. İnşallah bitirerken de şovunu yaparsın kaptan. Şu an için oyuncak SSC izliyorsunuz arkadaşlar. Trenle çarpışma yapıyoruz bugün. Oyuncak arabalarımız trenle çarpışıyor. Ama durumlar hiç iç açıcı değil. Bak, maalesef değil arkadaşlar. Herkes trene karşı başarısız oluyor. Abi çok hızlı gidiyorsun ya. Biraz dikkat. Yavaş abi, çok hızlı gidiyorsun. Oyuncak SSC Tuatara izliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir hızlı gidiyor. Bu ne abi böyle? İnanılmaz hızlı gidiyor. Ho, İnanılmaz hızlı. Allah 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 abi ne yapıyorsun? Tamam sakin, çok gitmedik. Çok gitmedik. Abi bir dakika, sıkıntı yok. Yani raydan çok uzaklaşmadığı için biliyorsunuz devam ettiriyorum. Düzel artık. Tamam, şimdi devam edebilirsin. <laughs> Sıkıntı yok. Vallahi çok uzaklaşsa diskalifiye ederdim. SSC'nin bitirmesini istiyorum abi ya. Treni korkutsun istiyorum da abi adam düz yolda gidemiyor ki. Yani arabayı kullanamıyor kaptan bugün. Hiç de yani ümidim vardı demiştim en başta ama hiç ümit ümit kalmadı şu an. Abi bu patlatır bu tren bunu. Evet. Bir de atladı. Yani abi çok belliydi aslında. Zaten arabayı bile kullanamıyordu kaptan. Kalk kaptan ya abi, kalk ya. Sen süper kahramansın, sana bir şey olmaz. Kalk abi, arabada mahvoldu gitti. Oyuncak SSC Tuatara maalesef tren karşısında durumu arkada gördüğünüz gibi. Diyecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Maalesef bugün tüm oyuncak arabalarımız tren karşısında başarısız oldu ve hepsi yandı, küle döndü resmen. Baldi ile ben hariç biz çarpışamadan diskalifiye olduk. Favori arabanız? Gerçi çok bir şey fark etmiyor. Tamamı diskalifiye oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.